Videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutma. Haydi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> bir dakika. <coughs> Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Adı ne? Adı Crazy Craft arkadaşlar. Gerçekten güzel bir arkadaşımız yapmış. Ama bir dakika. Özenti olmasın diye linki vermeyeceğim. İndirme linkini veya kim yapmış onu vermeyeceğim. Kendiniz bulun artık. Arkadaşlar, gerçekten güzel şeyleri var. Yalnız arkadaşlar, yanlış düşünmenizi istemiyorum. Ben bu kıyafetleri buradan almadım gerçekten. Allah çarpsın, yemin ederim. Sadece şunları aldım, tamam mı? <laughs> Bakalım arkadaşlar. Şurada külçeler falan değişmiş. Demir cevheri, altın cevheri, daim elmas cevheri falan her şey değişmiş. Sonra dekorasyonlardan da bunların blokları değişmiş. Sonra mesela şu değişmiş. Ahşap tuzaklı kapı. Taş kesici zaten bir şey kullanmıyoruz. Eşya yapma aleti değişmiş. Fırın değişmiş. Gerçekten fırın da güzel olmuş. Başka, aha bu ne? Çiçek saksısı da bakayım dur. <laughs> Abi. Hediye yapmış çocuk. Çocuk demeyelim de bizden büyük olabilir yani. Sonra başka şu değişmiş. Bir masası. Başka aletlerden bakın arkadaşlar. Yay ve olta değişmiş. Efsane olmuş. Yay ve olta. Bakın. En güzelleri arkadaşlar. Zırhlar efsane olmuş. Bu ne? Bu ne? Çeşitliden bakalım. Kitap değişmiş. Kitap da güzel olmuş. Sopa değişmiş. Abi zümrüt para yapmış çocuk. Zümrüt para yapmış. Güzel olmuş. Bakın golden apple falan. Mesela bal kabağı. Gerçekten beğendim. Alay etmiyorum. Gerçekten oha. <laughs> YouTube simgesi yapmış. Oha, iPhone. iPhone. Hayatımda hep iPhone istemişimdir. Abi süper ya. Süper gerçekten. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar, siz yorumlara yazın. Crazy Craft'ta ne yapayım? Hatta ben bir sürü diamond buldum. Bu eşyaları da buradan yaptım arkadaşlar. Şu elmayı bir yiyelim. Tamam.
Buradan buldum. Gerçekten güzel <laughs> yapmış ve ben buradan suya atlamak için yol yaptım. Buradan da bunları da aldım arkadaşlar ama yanlış anlamayın yani evimi bulamam diye. Başka bir şey yapmadım. Lucky Block vardı. Lucky Block'u şey yaptım. Kırdım. Lucky Block'tan da bunlar çıktı arkadaşlar. Büyülü elma çıktı. Gerçekten bahane uydurmuyorum. Gerçekten Lucky Block'tan ve şu kule, iki tane kule var hatta bakın. Bir tane burada var, bir tane burada var. Yani ikisinden de bayağı elmas çıktı. 9 tane elmas çıkmış arkadaşlar. Bayağı normal yani arkadaşlar. Crazy Craft'ta normal. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Biraz şöyle gezinelim. Gezinelim, gezinelim. <laughs> Elmas kılıca bak arkadaşım. Hatta şu kulelerdeki yaratıkları öldürelim. Ne dersiniz? Ya da linkte kanalını veririm çocuğun. Ona da abone olursunuz. Ama unutmazsam belki veririm arkadaşlar. Ve arkadaşlar yalnız artık söyleyeyim. Sizin like'larınız gelmeden o seriye devam etmeyeceğim yani. Bu seriye tam 10 like gelirse devam edeceğim ama gelmezse yalnız devam etmem arkadaşlar. Ne yapayım? Ben de kendim oynarım artık. Size göstermeden. Arkadaşlar gerçekten like gelmiyor. Neden gelmiyor? İzliyorsunuz, yararı oluyor tamam da neden like atmıyorsunuz gerçekten? Like atarsanız gelecek yalnız devamı bunun. Aynı şey Bullet Force için de geçerli. Ve diğer seriler için de geçerli. Bence şimdiden like atmaya başlayın yani. Devam etmesi için. Yoksa videosuz kalırsınız. Ve. Gel come on. Pişt küçük. Nereye gidiyorsun? Oh. Lan anam. Neyin kafası kardeş? Bir dakika gelin. Teke tek gelin lan. Şerefsizler. Gel gel. Kardeş gel anam. Come on come on. Tam ben gidiyorum. <laughs> Abi oyun gerçekten çok kasıyor çünkü bayağı şey var oyunda. Mesela kuleler falan bayağı yer var yani. Şöyle. Dediğim gibi 10 like gelirse devam edeceğim. Bullet Force'a da aynı şey. Hatta 15 like gelirse Bulut Force'a ya da 10 like gelirse arkadaşlar, multiplayer oynayacağım hadi sizin için. Noob'um multiplayer'da ama multiplayer oynayacağım sizin için arkadaşlar. 15 veya 10 like gelirse.
Şimdilik hayır.
Arkadaşlar 26 aboneyiz ve ben sizden 26 like bile istemiyorum bakın. 10. 10, 15. Bu kadar. Bu kadar. Ve siz yani like bile atmıyorsunuz.
Sosyal teması kaybettim.
İlk videomdan çok geliştik arkadaşlar bugüne kadar. Neyse tanıtım videosu olsun bu da. Arkadaşlar gerçekten emeğe saygı montaj için de çok yani mesela dünkü montaj için acayip derecede yoruldum. Onu yapmak için de çok zordu yani. Zordu yani arkadaşlar. Size kolay olabilir, bilgisayarda kolay. Ama yine de bilgisayardakiler için de zor yani arkadaşlar. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Bu da böyle bir seri tanıtımı oldu arkadaşlar. Like gelirse devam, gelmezse devam değil artık. Başka seriler buluruz. Ne yapalım arkadaşlar? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bir şey diyeceğim. Halil'le video gelmedi çünkü bugün gitmedim. Yarın gideceğim arkadaşlar. Yarın gerçekten full full gideceğim. Full. Evet gerçekten gideceğim yani. Gerçekten full gideceğim. Full gideceğim <laughs> gerçekten. Yani full gideceğime inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten öyle diyorlar çünkü çarşamba gideceksin diyorlar. Neyse kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.